Adım Mesut Çakmak. Gaziantep'te yerleşik Beşler Yönetim Kurulu Başkanıyım. Grubumuzda olan makarna, yem, dış ticaret ağırlıklı çalışan bir firmayız. 32 yıldır bu sektördeyiz. Gerek Türkiye'deki ihracatta gerek iç piyasada belli bir marka imajımız var. Hala devam etmekte. Bölgenin en büyük güçlü kuruluşuyuz. Tabii ki burada şöyle bir şey var. İnsanlar zamanla kendisini yenilemesi gerektiriyordu. Biz 90 yıllarında bu fabrikaları kurduk. 90, 96, 2001 zaman geldi. Bu makinelerin değişmesi gerektiğine inandık. Ve yolumuz bir dostlarla çakıştı. Namı diğer Mustafa Bozkurt, Takoz dediğimiz Takozlar Makina. Ben Takozlar Makina Mustafa Bey'i 2005 yılında tanıdım. Yani 17 yıl önce. Sürekli takip ettim. Ne iş yapar, ne yapar? Gerek arkadaşlarımıza yaptığı tesisler, gerek birkaç sefer ziyaret ettim kendi tesislerinde. Son derece düzgün ve kaliteli ürünlerin yaptığını inandım. Böyle olunca da 2 sene önce, 1,5 yıl önce kadar yeni bir tesisimizi tekrar elden geçirip takozlar makinalarla birlikte yenilemeye karar verdik. Takriben 10 milyon dolar bir harcama yapıldı. Ve Türkiye'nin gerekse Orta Doğu Balkanların en modern tesisi yapıldığına inanıyorum. İki tane iki ünite 48 vas ve diğer bütün ekipmanların %90'ına yakın, 80'ine yakın takozlar makineden krom, gerek makinalarımızın gerek tesisimizin bugün örnek bir tesis olarak söylenmekte ve alınmaktadır. Mustafa Bey'le ilk oturduğumuzda tesisi yenilemek adına sağ olsun güçlü bir ekibi var. Gerek Türker, gerek İlker, namı diğer artist, gerek Arif Bey, gerek Ali ve ekipleriyle birlikte, mühendisiyle birlikte son derece kaç sefer Amasya'ya gidip ziyaret ettiğimizde onlarla çalışmamda bir ikna olayı olmadı. Diğer bir iki yerde yaptıkları işleri görünce çok mutlu oldum, çok da beğendim. Yolumuz bu şekilde kesinleşti. Önümüzdeki dönemlerde yeni yapacağımız yatırımlarla da ilgili. Tabii ki hedefimizdeki işler büyüyor. Daha 3 ünitemiz var arka tarafta.
Tekrar Takozlar Makinayla işbirliği yapmaya hazırım. Umarım yakın bir zamanda ona da başlamış oluruz. Şöyle, Mustafa Bey iyi bir insan, biraz daha sağlığına dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu kendisine bir uyarı olarak tüm dostlar bunu duymasını istiyorum. Evet, bir operasyonlar geçirdi ama o bize lazım. Hani bir hastanenin profesörü varken Türkiye'de bir numara olan bir diyagramcı varken kendisine de dikkat etmesi gerektiğine inanıyorum. Tabii ki mühendislik etüt çalışmalarıyla birlikte avantaj sağlanamazsa zaten ben böyle bir yatırımı yapmaya kalkışmazdım. Bayağı avantaj sağladı. Gerek diyagramda, gerek kalitede, gerek enerjide, gerek çalışan personelde bize bir avantaj sağladı. Bayağı sağladı yani, az değil. Sonuçta bir dev bir tesis kuruyorsun. Biz bir fabrika kurmadık, iki fabrika birden kurduk. Aynı anda 5-6 ay, 5 aylık bir süreçte bitirdik. Eski makinelerimizi söktük. Tabandan, tavandan, un silolarıyla birlikte bunların hepsini yeniledik. İster istemez her şey dört dörtlük gidecek bir kural yoktur dünyada. Mükemmellik hiçbir insana mahsus olmamakla birlikte ufak tefek hatalar olabiliyor. Bizden de oldu, kendilerinden de oldu ama çözüm odaklı alo dediğimizde, telefon açtığımızda en fazla 6 saat sonra hep yanımızda oldular. Allah razı olsun. Montaj ekibiyle ilgili biz de çok destekler verdik. Ekibi de çok kaliteli. Yani işi bilerek, planlayarak, projelendirerek yapıldı. Sadece takozlar makineden aldığımız değil, dışarıdan da aldığımız bir süre işte elektrik, vastır, buna benzer makinelerin de montajında sağ olsun arkadaşlarımız profesyonelce bizim de ekibin verdiği destekle son derece başarılı bir şekilde 5 ayın içinde üretime tesis faaliyete aldık. Projeyi devreye alırken ilk başlarda tabii ki her zaman olduğu gibi doğaldır. Hele un sektöründeysen her şey dört dörtlük gitmez. Bir 3-5 gün deneme sürecinde ufak tefek şeyler, aksilikler çıktı. Yani bu şöyle en fazla bir hafta veya bilemezsin 2 ünit olunca 15 gün. 15 günden sonra neresi bize göre doğru, neresi bize göre yanlış, hangi taraftan bir problem. Sadece takozlar makinenin yaptığı montajlarla makineler değil, diğer arkadaşların sattığı makinelerle de ufak tefek sorunlar yaşamış olabiliriz. Ancak çözüm odaklı ekip canavar gibi çözdü ve kaliteyle ilgili istediğimiz randımanı, kaliteyi yakaladık. Un sektöründe bir tane şey var, randıman.
Sonuçta bir buğdaydır, un yapacaksın ama yüzde kaç randıman alacaksın? O çok önemlidir. O da bizi mutlu ediyor. Hala devam ediyor Allah'a çok şükür. Mustafa Bey'in sağlığı el verdiği müddetçe benim tesislerimde hep olmasını isterim. Sağlığını tekrar diyorum, dikkat etmesi gerekiyor. Dikkat etmiyorsa olmaz. Çünkü bize lazım bir dev bir hastanenin profesörü vardır. Bugün Türkiye'nin diyagram üzerinde profesörü varsa Sayın Mustafa Bozkurt, Nami Diğer Takos ve ekibidir. Son derece verimli, işçilikten arındırmış sıfır toleransla saatte 859 çuval paketliyoruz ve çok memnunuz. Çok da başarılı, gören de hayran kalıyor, biz de hayranız. Biraz önce yurt dışından misafirlerimiz vardı, makinaları gösterdiğimde ne oluyor dedim, el değmeden unu kamyona yükleyecek kadar yolu başlar buğday tanesi çuvalla un olarak kamyonun sırtında görüyorsun. Da Mustafa Beylerin Türkiye'nin hatta belki Avrupa'da bu şekilde modern olan bir makinelerimiz ve maddi olarak belli bir düşük seviyede bir marjla satılıyor. Bugün aynı makineyi Avrupa'dan alırsan iki katına ancak alabilirsin diye düşünüyorum. Yeni tesiste, yeni yatırımlarımıza da o makinelerden en az 3 ile 4 tane almayı hedefliyoruz. Sektörümüz zor bir sektör. Yenilemek o kadar kolay değil eskisi kadar. Malumunuz üzere makineler artık çok düzgünlendi. Çok dört dörtlük makineler Türkiye, Avrupa'yı böyle sollayacak kadar makineler yapılmaya başladı. Gerek vasıtçısı, gerek elekçisi, gerek diyagramı vesaire. Böyle olunca da kendini yenilemeyen sektördeki arkadaşlarımız ayakta kalır. Yani sonda sınıfta kalır. Onun için benim sektörümüzde imkanların dahilinde lütfen kendinizi yenileyiniz. Lütfen. Ha, bu takozlarla olur, başka birisiyle olur ama atı alan Üsküdar'a geçer diye bir laf var. Yenilemezsen siliner gidersin. Bize kendimizi yeniledik. Bölgedeki dostlarımız gelip görüyor tesisi, hayran kalıyor. Un sektörü zor bir süreçten geçiyor. Bugün tahılla ilgili sıkıntılarımız had safhada. Ukrayna-Rusya savaşı sektörümüzü büyük darbeler vurdu ve vurmaya devam edecek. Allah yardımcımız olsun ama pes etmek yok. Yola devam. Tüm sektördeki paydaşlarımızın hepsine saygı sevgilerimi sunuyorum. Umarım hep birlikte en kısa zamanda bir araya gelmek dileğiyle diye düşünüyorum.